Merhaba. Bugün dokuz Aralık Salı. Ee, ben bu yayını ne için açtım? yirmi Aralık Cumartesi günü Yay burcunun yirmi sekiz derecesinde bir yeni ay var. Ve ben bu yeni ayla ilgili konuşmak üzere bu yeni, e, bu yayını açtım. Evet. Yay burcunda gerçekleşiyor. Yay burcunun son derecelerinde demek ki burada bir sonlanma ya da bir projenin, bir konunun sonuna gelinmiş olduğunu biz burada anlıyoruz. Bundan önceki dolunay ve yeni aylarda da yine son derecelerde yaşadık biliyorsunuz. Ve yine bu yeni ayda bu özelliği taşıyor. Bir de bu yeni ayın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Solstisten önce, o Oğlak gün dönümünden önce yeni ay ve dolunaylara bakarak e, o gün dönümünde yaşanacak olan olaylarla ilgili ipuçları elde ederiz. Demek ki bizim kış mevsimimizle alakalı Oğlak Burcu'yla birlikte biz kış mevsimine giriyoruz. yirmi bir Aralık'ta gün dönümü yaşayacağız ve bu gün dönümünden itibaren kış ayı boyunca neler yaşayacağımızla ilgili de üç aşağı beş yukarı biz burada bir fikir sahibi oluyoruz. Demek ki doğal evi dokuzuncu ev Yay burcunun ve Yay burcu temalarında biz, e, biz bu yeni ayın etkisini kış mevsiminde de yine hissedeceğiz. Neydi Yay burcunun temaları? dokuzuncu ev hukuksal konuların anlatıldığı, akademisyenlerin, akademik konuların, yüksek öğrenim konularının anlatıldığı evdi. Aynı zamanda e, sosyal medyayı anlatıyor yine. Aynı zamanda astrolojiyi yine anlatıyor. E, uluslararası konuları anlatıyor. Uluslararası e, yabancılarla ilgili, e, yabancı ülkelerle alakalı durumları anlatıyor. Peki ne anlatıyor bunlarla alakalı? Şimdi baktığımızda bu yeni ayın Neptün ve Satürn'e kare açı ile e, etkileşim kurduğunu görüyoruz. Satürn e, ve Neptün kavuşumu biliyorsunuz ki çok çok önemli. iki bin yirmi altıda özellikle e, Ko- Koç burcuna geçmeleriyle beraber iki bin yirmi altıda çok hızlı gelişmeler yaşayacağız. Hatta Çin takvimine göre e, at yılı e, olduğunu biliyoruz. Yine e, iki bin yirmi altının atlarla da alakalı bu Yay burcu yeni ayı aynı zamanda hayvanlardan atları temsil ediyor. Ve dokuz Aralık itibariyle Neptün geri hareketinde ama on Aralık çarşamba yani yarın itibariyle Neptün düz harekete devam edecek, başlayacak. yirmi dokuz derece Balık burcunda, analitik derecede. Burada fikirler var, idealler var, düşünceler var, ideolojiler var. Ee, Satürn'le olan kavuşumundan dolayı da biz sistematik hale gelmiş olanlar diyebiliriz ya da sistemize edilecek konular diyebiliriz. Sorumluluk gerektiren, e, sorumluluk altına alınması gereken konular diyebiliriz. Neptünik konuları buna biz dahil ediyoruz. Neptünle alakalı, sıvılarla alakalı, ilaçlarla alakalı, e, sularla alakalı, e, sistematik hale getirilmesi gereken konular burada var diyebiliriz. Bu yeni aya yapmış olduğu kare açı hasebiyle de e, yine yay konularından yola çıkarsak, uluslararası konuların, e, akademik konuların, e, ibadet ile ilgili dini ideolojilerin, fikirlerin dayatılması gibi bir durumun söz konusu olabileceği. Hatta bizim kendi e, fikirlerimizi, ideolojilerimizi karşı tarafa empoze etmeye çalışırken zorlanabileceğimizi ya da bize empoze edilirken biz bunun altında kalabiliriz, bunun sıkıntısını yaşayabileceğimizi, gecikmelerin, ertelemelerin e, olabileceğini, blokajlar yaşa- yaşanabileceğini aslında burada görüyoruz bu kare açı dolayısıyla. Çünkü bu kare açı çok çok önemli. Yeni aya yapılan bu kare açı. Yeni ayın yanında e, bakıyoruz, Venüs'ü görüyoruz yine. Yeni ayla bir dört derecelik bir e, orb yakınlığı var Venüs'ün. Venüs'ü de dahil edebiliriz biz bu yeni aya. Demek ki ilişkiler, demek ki maddi konular da burada gündemde. Hem ilişkiler hem maddi konular. Burada biten bir şeyin ardından yeni bir ideoloji, bu bir eğitim müfredatı da olabilir. Yeni bir ideoloji de ortaya çıkabilir. Bu ideolojiyle alakalı zorlanma yaşanabilir. Uluslararası konularda vize, oturum gibi konularda sıkıntılar, problemler yaşanabilir. Bunlarla ilgili sorunlarla, gecikmelerle, ertelemelerle karşılaşılabilir. Bunlar e, önemlidir. Ayrıca bu yeni ayın e, sabit yıldızlardan Akümen sabit yıldızıyla kavuşumda olduğunu görüyoruz. Akümen sabit yıldızının anlamı nedir? Baktığımızda e, görme bozukluğu, hatta ve hatta körlüğe sebep olan bir görme bozukluğundan bahsettiği gibi Akümen sabit yıldızı. Ayrıca keskin bir zeka, kıvrak bir anlayış kapasitesini de burada e, ifade ediyor. Peki bu haritanın yükselen burcu nedir? Değil mi? Geçmiş yayında ben buna da baktığımı söylemiştim. Bakıyoruz burada, evet, on beş derecede, pardon on sekiz derecede, on sekiz derecede olan Akrep yükseleni var. Akrep yükselenini görüyoruz. Yükselen akrep bize neyi anlatıyor burada? Yükselen akrebin ifadesi kriz. Krizli konular. Çok derinlikli, çok e, alttan alttan hesap edilmiş. Gerçeklerin su yüzüne çıkması. Akrep dendiği zaman gizli saklı konular gelir akla. Çok kriminal konular gelir. Yeraltı konuları gelir, madenler gelir, mezarlar gelir, ölüler gelir. Burada e, görünmeyen arka plandaki e, gizli saklı konuların aslında su yüzüne çıkmasından da bahsedebiliriz. Tabii bunlar su yüzüne çıkarken işte bu yeni ayın e, Satürn ve Neptün'e yapmış olduğu kare açıdan dolayı da e, sıkıntılı, mücadeleli bir e, sürece adım atıldığını da bu sebepten söyleyebiliriz. Peki yayın yükselen e, yönetici gezegeni nedir? Tabii ki de Jüpiter'dir. Burada da bakıyoruz Jüpiter Yengeç burcunda ve haritanın en yukarısında görüyoruz. Bu da yeni ayı görmüyor. Yönetici yeni ayı görmüyor. Bu yüzden burada taleplerin çok fazla olacağından bahsedebiliriz. Nedir bu talepler? Yengeç burcunun ihtiva ettiği güvenme, barınma, yeme içme, ait olunan yerler, ait olma, aile, ev, toprak, kökler, vatan, millet, ait olunan, ait hissedilen ne varsa bu konularla ilgili ihtiyaçların, bu konularla ilgili taleplerin çok fazla olacağını biz buradan anlıyoruz. Peki bu yeni ayın ifade etmiş olduğu biraz önce anlattığım konularda e, başarı oranı yüksek mi? Başarı oranı yüksek. Nereden bunu söyleyebiliyorum? M C'de Aslan Burcu var ve bu Aslan Burcu baktığınız vakit yeni aya üçgen açıyla açı yapıyor. Gördüğümüz gibi üçgen açısı var yeni aya Aslan Burcu'ndaki M C'nin. Demek ki burada hedefler, yapılmak istenen, ortaya atılmak istenen konular her neyse e, hedeflenilen arasında bir uyum var ve bu konuda istikrarlı bir ilerleyiş var. Peki ben bu sonuca nereden vardım, bu istikrarlı sonuç olduğuna dair? Bunu da yükselen burç olan Akrep Burcu'nun yöneticisine bakıyorum. Oğlak Burcu'nda çok güçlü olduğu, yüceldiği yerde Mars. Ben e, bu yayını açtığımda henüz daha yirmi beş derece Yay burcundaydı Mars ama yeni ayda Oğlak Burcu'nun üç derecesine ilerlemiş olacak. Çok ayağı sağlam yere basan bir Mars'tan bahsediyoruz. Buradaki çivi gibi bir Mars'tan bahsediyoruz. Haritanın yönetici gezegeni Mars çok gerçekçi ilerliyor, çok soğukkanlı ilerliyor. Önceden planlanmış, tasarlanmış bir konu bu. Yeni ayın konusu.
E, çok ayaklar yere basıyor. O yüzden burada bir istikrar var. Yani yeni ayın konusu değişken, istikrarsızlık, kararsızlık gösterirken bunları uygulamada gösterilen bu istikrar ve kararlılık neticesinde e, burada bir başarıdan söz edebiliriz. Kişisel hayatlarımızda belki e, öyle bir hayalin, öyle bir idealin peşinden gidiyoruz ki ayaklarımız yere basarak sağlam adımlar atacak olursak o zaman e, bu konuda başarıya ulaşacağımız anlamına da gelir. Kolektifte daha farklı sonuçlara sebebiyet verebilir. O yüzden kolektifte ve kişiseldeki e, karşılıkları, yanıtları biraz daha farklı olabilir. Ama özellikle şu süreçte hani diyebiliriz ki çok hızlı kararlar alırız, çok çalışırız, çok projeler yazılabilir, içerikler, e, sosyal medyada içerik üretiyorsanız eğer çokça e, fikirler geliştirebiliriz, içerikler üretebiliriz. E, sosyal medyayı çok e, stratejik şekilde kullanabiliriz. Akılcı içerikler üretebiliriz. Taktiksel gelişimler gösterebiliriz. İletişimimiz çok profesyonelce olabilir. Dil, profesyonel dil geliştirme konusunda da çok yetenekli olabiliriz. Mars'ın Oğlak Burcu'nda olması dolayısıyla haritanın yükselen gezegeni, yükselen burcunun yönetici gezegeninin bulunduğu burç itibariyle biz bu sonuca varabiliriz. Ateş elementi var. Yay burcu ateş elementi değişken bir burç. Tamam, değişkenlik, istikrarsızlık olabilir ama e, ateş elementi çok hızlı olmayı getirir. Hızlıca gündeme gelecektir bunlar. Dediğim gibi yeni bir eğitim müfredatı söz konusu olabilir. Çünkü e, Yay burcu e, dokuzuncu evde olması hasebiyle üçüncü evle de alakalıdır. E, hem akademik konularla alakalı, yüksek öğrenim konularıyla alakalı, hem ilk öğretim, eğitimle, komple bir eğitimle alakalı müfredat konusunda bir ideoloji dayatılmak istenilebilir, bir fikir e, ortaya atılabilir. Bu konuda böyle bir e, karışıklık yaşanabilir, bununla alakalı böyle serzenişlerde bulunulabilir. Bununla alakalı bir gündem oluşabilir. Ticari konularda, uluslararası konularda yine gerginlikler yaşanabilir. Ee, özellikle uluslararası işte ticari konularda stres yaşanabilir. Bununla alakalı. Yani e, açıkçası kış mevsiminde bu yirmi bir Aralık Oğlak gün dönümüyle beraber kış mevsiminde de e, yaşanabilecek olan olaylarla ilgili biz bu şekilde bir ipucu da elde ediyoruz. E, Yay burcu Ayrıca hava yollarını da anlatır, e, havaalanlarını anlatır, uçakları anlatır, pilotları anlatır, hostları anlatır, hostesleri anlatır. Yine hava yollarıyla alakalı engellenme, kısıtlanma, e, yeni bir prosedür getirme, zorlayıcı bir prosedür olması bunun, e, bu tarz. Ama e, kare açı her zaman uzmanlık getirir, her zaman ustalık getirir. Kare açının olduğu yerde bir başarı vardır. Burada bir istikrar vardır, burada bir ustalaşma vardır, uzmanlaşma vardır. Bunu da asla unutmayalım. E, mücadele e, kazanılmak içindir diyoruz. Bundan sonraki e, yayınımı da yirmi bir Aralık gün dönümüyle ilgili açacağım. Onunla görüşmek üzere.